Yanımda kim var tahmin edin. Hadi tahmin edin. Konuşma. Tahmin etmedin mi? Konuş şimdi, kim var? Kim var? Konuş.
Tahir!
Evet.
Ta nereden açılıyor?
Hayır.
Ta ben girmedim.
Evet hadi hadi. Evet maçımız başladı. Tahir şu an oynayamıyor. Heh, oyuna girdi.
Şimdi o.
Neyse moral bozmaya gerek yok.
Burada ne olmaz
Çok bizi kazandıracak gibi duruyor.
Çok. Çok
Fatih sana gol attı. Evet.
Arkadaşlar, TR videosundan sonra benim videom var.
Evet.
Çektikten sonra bizim videolarımıza like ve abone olmayı unutmayın.
Hadi. Evet. Arkadaşlar Edgar kasmamı istiyorsanız da bu videoya 100 like gelsin.
Evet. 1000 like da gelebilir.
Çok fazla. Çünkü videoda şu Edgar'ımızı bir kupa yapacağız. Ama buna 100 like gelmesi lazım. Hadi Tahir. Hadi.
Daha kupa kasarken tüm savaşçılar için güç puanı alacağım. Bu ne? Çok kötü.
Lan yürüsene.
Biliyorum.
Heh yürüdü. Allah. Yenileceğiz gibi duruyor.
Ama yenilmeyeceğiz.
Allah. Of. Bunlar niye geldi ya?
Ben öldüm. Abi ben şimdi size bir gibi öldüm.
Ya ne yapıyorsun? Ay sen.
Yok dedim, atladım.
Ultiyle kaçsana. Aa! Çabuk işte ultisi dolduruyorsun zaten. Allah!
Ha, öldüm ben.
Ben de öleceğim, 600 canım var. Allah! Aa! Emre öldü.
Ben de öldüm.
Atıyorum. Atıyorum. Karşına durdum. Durdum, durdum, durdum. Durdum. Durdum.
<laughs>
Ben benim namipudum kaç kupa gelen şey var. Rakibe bak. Gol atacaklar şimdi bunlar.
Ben
Aha topu vermeyeceğim adamlara. <laughs> Böyle küçükken topu. Ya bu benim topum.
diye ağlayacaklar.
O oynatmayacağım diyen var ya. Ondan yiyeceğim. Bak bir bunu izliyorsan Putin şarkısı çalıyor. Al hadi.
Hadi Bekir lokum.
Sapanla halledelim.
Tam sana göre tamamladım.
Tamam.
Buna göre dedim.
<clears throat> 8 bin kupa da alıyoruz. Ay 9 bin.
900. Taha.
Ha. <clears throat> Bak. Şuna bakın.
Taha bak.
Dur lan, dur lan, dur lan, dur lan.
Taha bak. Bu kupayı tamamlarsa.
Tamam. Hadi.
Nice to meet you.
Taşı'nın hesabımı çalmayı... Ya Taşı'nın hesabı Supercell ID'ye bağlı değil, nasıl çaldı?
Sigma Sigma bu.
Arkadaşlar Taşı'nın hesabını gizlice Supercell ID'ye bağlamaya çalışıp onun hesabını çalmayı mı istiyorsanız, öyle bir video çekmemi istiyorsanız.
Hayır! Öldürürüm seni.
Ya yürüsene! Yürümedi.
Ya çünkü onda görünmez bir şey var. O da duvar.
Öyle bir video çekmemi istiyorsanız videoya like atın.
Korkuyorum. Ya arkadaşlar atmayın like bir daha.
Hayır. Atın atın.
Atmayın bir daha like. Arkadaşlar like atmayın. Arkadaşlar like atmayın.
Arkadaşlar.
Yoksa sizi de öldürmeye gelirim.
Hayır arkadaşlar.
Topunuza gelirim. Şu anda ben yanındayım. Mesela Taha'yı öldürebilirim. <laughs>
Evet kulübümüz mükemmel. Bu ne?
Ben güzel.
Ne yapmış? Hı. Yenilgi bir tane maç atmış. Ben yokum galiba.
Sen bu maçı niye atarsın? Hadi Tahir hazıra bas.
Bir kişi de bot 77 diye bir kişi de yenilgi şeyini atmış.
Hadi. Hazıra bas. İşte. Arkadaşlar Defne Umut'u da çağırdım. İnşallah gelir. Tam bu saatte geleceğini pek sanmıyorum. Yarın okul var zaten, gelmez. Ama yarınki videoda gelir.
Yarın yarın çarşamba, yarın ödevim yok.
Ben de okulda bitirirsem
Oynarız.
sabahtan akşama kadar. Sen burada ne yapıyorsun Gugom? Hayır, Gugom'u öldürdüm.
Ya yok.
<laughs> Hayır. Bana harbiden <laughs> dediği kadar verdi.
Videonun içinde anneannem var.
Videoyu durdur. Ay!
Ta ultisi yüzünden bir şey bile olmuyor. Neden olmaz?
Oluyor tabii, şuna basınca canını dolduruyor. Ama adamı isabet ederse de canı doluyor. Ay tam tersi.
Canı dolmuyor mu?
Hayır Dani Dani Dani. Alayım. Arkadaşlar like gelirse Umut ve Tuna ya da şey yap, Ege'yi de tanımazsınız. Onları da şey yapmaya çalışacağım.
Sadece arkadaşları.
Tahir, ben, Tuna, Ege, Umut ama Tuna'yı belki çağıramam.
Ta kaç like ya da kaç abone?
İşte onu istiyorsanız beni üstüne atacağım. Beni 200 abone yapın.
200 abone.
Bir de arkadaşlar takip şey için beni Cuma'ya kadar 200 abone yaparsanız
Boş ev video gelir.
bana attığınız bütün istekleri kabul ediyorum ve kulüpteki herkes bana istek atarsa hepsini kabul ediyorum.
Aha. Neden?
Hadi. Hadi Tahir.
Ta takipçilerin neden ne almıyor?
Takipçilerim çünkü diğer takipçilerime haksızlık olur. Bir tane takipçimi alırsa onlara haksızlık olur. Ama arkadaşlarım, yani arkadaşlarımla oynuyorum bazen. Fener mesela. Umut Deniz Görücü 1905 arkadaşı. Aa!
Allah! Oğlum bu ne? Bu Frank iyi de. Ya ben Frank seçmek istedim şimdi ya. Ama Meeple kasıyoruz işte.
Taha.
İşin garip yanı o.
Taha.
Ha.
Meeple'dan artık videoya döndü.
Aa! Say iyisin. <coughs> Bir kişiyi öldürdüm. <laughs> Daha adam şok.
Ha, az kalsın golü atıyordum.
Kırılmaz, kırılmaz lan o.
Yani gole atmak üzere. Böyle.
Kurtaramadım işte.
Gitti.
İşte tutamadım. Ya bir de elmas ya. <laughs> Rezalet mi? Bir de bu sezon bitsin. Ustaları kasacağım. Sezon bitince ustaları kasıyorum. Video çekerim.
Yeter ha. Yeter. Sabahtan akşama kadar oynayacağız.
Canlı yayını becerebilirsem onu da yaparız.
Daha 10.000 savaş, 10.000 sevgin var mı? O kadar şanslı savaş.
11 daha iyi o kadar benim bir tane ay, oğlum ya bunlar iyi oynuyor. Moral bozmama gerek yok.
Bunları da satmak zor olmuş ya.
Bir Meeple'ın şeyine girmeye çalışacağım. Bekle bakalım. Oyunum dondu. Ha.
Ta 2 dakika seni takımdan atabilir miyim?
Berkay neden?
Altına bakacağım. Ya da bakmayayım.
Bak dur dur.
Ya da bakmayayım.
Oradan bak. Evet. Oradan bak. Bir tane karakterine tıkla.
Bekle.
Bir tane karakterine tıkla Tahir.
8.
Tahir bir tane karakterine tıklar mısın?
Niye?
Oradan bakılıyor çünkü en altınıma.
Tamam.
Dur, Meeple'ın sonuncusu kaç kasmış? O bile kasmış. 1408 diyor. Hadi. O zaman 1408 kupa kasmamız lazım. <laughs> Ve biz daha kaç kupayız?
Aa, karşıya çık geldi. İnşallah çok çok kötü oynuyordur da bir tane yumruğu koyunca. Evet. <coughs> Bu kim lan o? Yani. Dur hadi şimdi paslaşmaya çalışacağız da bottan bu. Ay gol atarken bile adamı öldürdüm zaten.
Öldüm.
Basito basito.
Patito, patito.
Basito değil zor olmuş.
Evet. Yapamayamadım.
Ben sadece pas. Ama başla.
Yok artık biraz. Görev bitti. Görev geriye sanırım.
Hadi. Bu videoda kaç kupa oluyoruz Tahir?
Bilmiyorum.
9000 kupa oluyoruz.
<laughs>
Ve 15 kupam kaldı. <laughs> Tahir bir anlık şoka girdi.
Sen bence oynama biraz.
Niye oynamıyor? Benim kupamı mı geçeceğim?
Yok. Zaten az kalmış. <laughs> Tatilde yaparsın sen.
Niye yaparım ben? Ben tatilde abartmıyorum 10.000 kupa olacağım.
<laughs>
Koca 15 günlük tatilde nasıl olamam ki? Belki 12.000 bile olurum. Ha, 10.000'den daha da fazla olurum da. Ve kuramı net açarım yani.
Yok. Biliyorsun. Ben bir kere açmaya çalışmıştım. Açacağım diye düşündüm. Açamadım.
Çünkü hesabı gitti. Çok mu?
Ben neyse.
Ya of. Tamam kalk. Tamam. Tamam hadi Tahir. Az kaldı.
Nice to meet you. Nice to meet you.
Tamam bu maçı yeniyoruz.
Ama neden bu kadar kolay savaşçılar çıkmaya başladı?
Evet hadi diğer maç gördük seni. Altay gördük seni. Çok kolay. <laughs> Kolay da biz mi kötü oynuyoruz bu?
Hadi oynuyor. Adamlar oynuyor.
<laughs> Dynamite bombaya bakarmış. <laughs>
Arabi.
Lan koruma beni niye öldürüyorsun?
90.
Ah! Dynamite bombaya bakıyor. <laughs>
Hayda bayda bak attılar. Geldi vallahi.
Ya koca bize 3 kişi nasıl bir Poco'yu öldüremediniz ya? Ay 2 kişi nasıl bir Poco'yu öldüremediniz ya? Size yazıklar.
Güzel. Güzel ya.
Ha bu golü ben atabilir miyim?
Ne?
Bu golü ben atabilir miyim sende olursa?
Tamam.
Burada hayır öldü. <laughs> Orada ben attım, niye atmadı? Ya şu oynama, şurayı patlat da bir geçeyim ya. <laughs> Aha attım. Ya ben şu ağzıma tüküreyim. Yavuncu. Yavuncu niye bir şey?
Su. Orada gidiyorum.
Evet. Messi. Evet sen bir maç sonra tarih videomu kapatıyorum.
Abi sınırlarım tamamlandı. Niye?
Senin videona geçiyoruz. Hadi. Evet 8000 kupada Bibi'yi almıştık. Şimdi 9000 kupayı Bibi ile alıyoruz. <laughs> Ya çok mantıklı.
Böyle oyun mu olur ya?
Çok mantıklı.
Böyle oyun mu olur?
Bana akıl fışkırıyor.
2 saattir